Rusya uzmanı Sayın Aydın Sezer internet bağlantısıyla yayınımıza konuk oluyor. Sayın Sezer, hoş geldiniz, iyi akşamlar. İyi akşamlar, hoş bulduk, iyi yayınlar. Teşekkür ediyorum. Ermenistan ve Azerbaycan arasında yaşanan e, o gerilim ve saldırıyı e, konuştuk az önceki konuğumuzla da. Şimdi sizinle ben biraz da ülkeleri konuşmak istiyorum. Rusya'nın Ermenistan'ın arkasında olduğunu aslında e, geçtiğimiz günlerde gelen o haberlerle de hep e, biliyorduk. Ancak Azerbaycan'ın e, saldırıya uğramasının ardından farklı ülkelerden açıklamalar var ki, e, önemli aktörler olarak görülüyor elbette İran ve Fransa'da İran ve Fransa'ya geleceğim ama Rusya müzakerelere başlama çağrısı yaptı nasıl değerlendiriyorsunuz böyle bir başlayalım? Öncelikle geçtiğimiz temmuz ayında yaşanan gerilim esnasında Rusya sessiz kalmıştı uzunca bir müddet zira Rusya'nın son iki yıldan beri Ermenistan'la, Ermenistan yönetimiyle, Paşinyan'la ciddi sorunları var. Öncelikle bunun altını çizelim. Hı hı. Çünkü Paşinyan yönetiminin Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa ile geliştirmiş olduğu, geliştirilmiş olduğu ilişkiler, Rusya'nın arka bahçesindeki bir başka ülke olan Ermenistan'ın batıyla olan ilişkileri dolayısıyla Rusya'yı ve Putin'i rahatsız ediyor. Bu daha önce Gürcistan'da, Ukrayna'da, bugünlerde Beyaz Rusya'da yaşandığı gibi son iki yıldan beri de Ermenistan-Rusya ilişkileri oldukça gergin bir dönemden geçiyor. Zaten Temmuz ayındaki gerilim esnasında Ermenistan'ın Moskova'daki lobisi aşağı yukarı Sputnik Genel Yayın Yönetmeni Bayan Simonyan dahil hı hı. E, tüm Ermeniler e, Ermenistan'ı ve Paşinyan'ı suçlayıcı açıklamalar yapmışlardı. Rusya sizi orada koruyor. Sizinle dostluk ilişkisi kurmaya çalışıyor. Ama e, Rusya'nın bu yaptıklarına siz nankörlük yapıyorsunuz şeklinde eleştirilerde bulunmuşlardı. Zaten Paşinyan'ın da Temmuz ayından itibaren özellikle Rusya Başbakanı ve Putin'le görüşme yolunda, temas sağlama yolunda çok ciddi adımlar attığını biliyoruz. Zira Temmuz ayındaki gerilim esnasında Paşinyan, Rusya'yı Türkiye'nin tırnak içinde Azerbaycan'ın yerinde yer alarak Ermenistan'a yönelik bir tehdit oluşturduğunu öne sürerek Rusya'nın ve Rusya'nın da içerisinde olduğu ortak güvenlik anlaşması örgütünün Ermenistan'ın yanında savunmaya gelmesini talep etmişti. Böyle bir anlaşmaları var altı ülkeli bu teşkilatı, Ama hiçbir şekilde Rusya buna e, yanıt vermemişti. Hatta e, resmen Paşinyan'a e, Kafkaslar'da ben olmadığım takdirde başına neler gelebileceğini gör ve öğren şeklinde bir yaklaşımda dahi bulunmuştu. Ama e, o dönemki askeri gerilim e, bugünkü boyutlara çıkmadan, ulaşmadan bir şekilde yine Rusya'nın devrede olmasıyla e, sona ermişti. Çünkü evet. Bugün yapılan, e, bugün yaşanan gelişmelerde de e, Rusya'nın bu defa anında müdahil olduğunu görüyoruz. E, Lavrov'un her iki ülke bakanı bakanıyla görüştüğünü biliyoruz. Az önce Putin'in başın yanına görüştüğünü biliyoruz. Başın talep üzerine gerçekleşti bu görüşme. Şimdi durumu biraz daha ciddi olduğu için Ermenistan açısından Ermenistan ısrarla Rusya'nın yardımına, Rusya'nın müdahil olmasına yönelik bir çaba ve aktivite içerisinde. Ama Rusya bugün itibariyle siyasi anlamda, yönetim anlamında Kremlin ve Dışişleri Bakanlığı anlamında bu krizde şu anda taraf olmadığını söyleyebiliriz. Her ne kadar Rus ve Ermeni halkları arasında. Rusya taraf değil mi diyorsunuz? Hayır. Değil diyorum. Zira bu hem Lavrov'un hem Putin'in yürütmekte olduğu diplomatik şabalardan da açıkça belli oluyor. Anında müdahil oldu. Şu karıştırılır mısın? Bazı analistler Rusya'nın Ermenistan'a yönelik silah nakliyatlarını ya da Ermenistan'a inen Rus uçaklarının varlığından bahsediyorlar. Ben de o şu yüzden yine demek istedim soruyu. Şu unutulmasın Ermenistan'da iki tane Rus uçuşu var. Bir tanesi Gümrük'te diğeri Eyvan'da. E, sayılarından tam olarak emin değilim ama 5000'in üzerinde Rus askeri var. E, Rusya ile Ermenistan arasında az önce de ismini zikrettiğim Ortak Güvenlik Anlaşması örgütü çerçevesindeki bu örgütün diğer üyeleri Beyaz Rusya, Kazakistan, Tacikistan ve Kırgızistan, ee, Rusya ve Ermenistanla birlikte çok sıkı bir askeri işbirliği var. Bu çok eski bir örgüt. Ee, ta 94'te e, taraf ülkeler e, bu anlaşmayı yürürlüğe koydu. Ama buna rağmen son iki yılda Ermenistan'ın Batı ile olan ilişkilerini bir meydan okuma olarak görüyor Putin. Hatta belki hatırlarsınız Gürgüdeki askeri üstte bir e, taşkınlık olmuştu. Ermeni kuvvetleri e, bastırmak durumunda kaldılar. Rusya'nın protestosuyla karşılaşıldığında Paşinyan burası egemen bir ülkedir. Sayın Putin şeklinde hı hı. çok alışık olmadık bir açıklama da yapmıştı. Şimdi efendim. Dolayısıyla Paşinyan'da işte e, e, Azerbaycan lobisinin Kremlin ve Moskova'da çok güçlü olduğunu biliyoruz. Azerbaycan'ın Rusya ile ilişkilerinin çok derin olduğunu biliyoruz. Özellikle 2009'da Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin en gergin olduğu dönemde Aliyev'in Putin'le bir stratejik işbirliği çerçevesi oluşturduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Rusya, Ermenistan'ın bu gerilimden, dersini almış olarak hatta hatta belki de büyük bir ihtimalle bir miktar da toprak kaybetmiş olarak ayrılmasını tırnak içinde terbiye edilmesine hmm. oynuyor. Bunu ben en azından e, böyle düşünüyorum. Peki şimdi Türkiye penceresinden bakalım bir de çünkü e, tabii e, gün boyu analistler konuştu, diplomatlar konuştu, o bölgeyi iyi bilen kişiler konuştu ve e, deniliyor ki Doğu Akdeniz konusundan e, tutun da işte Ermenistan-Azerbaycan arasında yaşanan bu gerginin Türkiye'nin hangi konumda olduğuna bak bakıldığında e, sadece Ermenistan'ın e, Azerbaycan'a uyguladığı bu saldırı sadece e, Azerbaycan'ı ilgilendirmiyor Türkiye'yi de ilgilendiriyor. Türkiye'nin şu anki enerjisini, gücünü e, birazcık daha gölgede bırakmak için de adımlar atılıyor deniliyor. E, bunlar sizin kulağınıza nasıl geliyor? Şimdi bu çok doğal, doğru da geliyor öncelikle onu söyleyeyim. Paşinyan'ın ve Ermenistan'ın içinde bulunduğu iktisadi ve siyasi krizi bir anlamda öteleyebilmek, içeride bir konsolidasyon sağlayabilmesi çabasının yanında, bir de Türkiye'nin özellikle dış politikadaki değerli yalnızlık zırhına büründüğü bir ortamda, Türkiye'nin nasıl adım atacağını tahmin ettiği ve iyi bildiği için e, Ermenistan bir anlamda e, Rusya ile Türkiye'nin tıpkı Libya ve Suriye'de olduğu gibi karşı karşıya getirebilir miyim arayış içerisinde. Tabii e, Ermenistan burada ABD'deki lobilerine, Fransa ile ilişkilerine, yani Avrupa ile ilişkilerine de çok önem veriyor. Her şeyden önce şunu ifade edelim, belki pek e, ana çoğu analist değinmemiş olabilir. Ermenistan Avrupa Birliği'nin komşuluk politikası içerisinde yer alan bir ülke. Azerbaycan ve Gürcistan'la yani bu bir ortaklık boyutu değil ama e, maddi yardımları da içeren çok farklı bir özellikle pazar ekonomisi ve demokrasi anlamında çok farklı bir ilişki modeli. Dolayısıyla Ermenistan e, Türkiye'nin Azerbaycan'ın yanında yer alacağını çok iyi biliyor. Bu da çok doğal. Bunu da bir şekilde Türkiye'nin dış politikada farklı bir cephede tekrar birileriyle uğraşmak zorunda kalması açısından bir fırsat görüyor. Bunu Paşinyan Temmuz ayında da yaptı ve söyledi zaten. Şu anda dedi Türk uçakları Bakü'de uçuyor. Türkiye Azerbaycan'a destek veriyor, İşte buyurun gelin o örgütünüzle hadi bizi koruyun. Ee, burada tıpkı NATO'nun meşhur maddesi gibi birimize karşı yapılan saldırı tüm parkta yapılmış gibi yorumlanır e, boyutuna gitti. Ama şurası kesin ki Türkiye henüz sadece Azerbaycan'ın yanında olduğuna yönelik destek veriyor. Fiilen sahada e, bir aktivite içerisinde değil. Bu olmadığı müddetçe de zaten Rusya'da, her şeye rağmen Rusya'da, Türkiye ile bir de Kafkasya'da karşı karşıya gelmekten imtina edecektir. Bunu Türkiye'nin çekindiği için değil, Türkiye-Rusya ilişkilerinin derinliğine verdiği öneme atfen böyle yapacaktır diye düşünüyorum. Peki, Sayın Sezer çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için. Ben teşekkür ediyorum, iyi akşamlar. Iyi Sağ olun efendim. Rusya uzmanı Aydın Sezer yayınımıza konuk oldu.